God's Eye kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Ben Arda.
Ve bugün size Left 4 Dead 2 oynuyorum. Değil, oynuyoruz tabii ki. Yanında Gassay'dan Arda var, kanala yeni katıldı. O da artık video çekecek. Korku oyunlarını açıkçası tek başıma yüklenmek istemedim. O da bir korku oyunu hayranı olarak, değil mi?
Evet.
Destek olacak. <clears throat> Karakter seçelim. Ben buna Teenage Mutant Ninja Turtles modu indirdim. Bu yüzden karakterler böyle gözüküyor. Ama gerçekte böyle değiller. Ben koç alacağım.
Ben Nick alacağım ya.
Yani Rafael arkadaşlar. Nick de Leonardo oluyor. Şimdi oyun başlat diyoruz. Senaryo modunda oynuyoruz. İlk bölümde oynuyoruz. Death Center diye geçiyor. Hadi bakalım. Sadece arkadaşlara özel bir oyun kurduk. Oyunu oynamadıysanız almanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Güzel oyun.
Ah. Alışveriş merkezinde çılgınlıklar yapacağız arkadaşlar. Seri haline gelir bu. Bölüm bölüm çekeriz. Gerek modlarla çekeriz. Left 4 Dead çünkü bayağı kapsamlı bir oyun. Değil mi?
Evet. Bunu bir de multiplayer'de oynarız herkesle.
Ya evet, aslında fanlarla bir bölüm çek... Hatta bir bölüm değil. Fanlarla bir seri yapabiliriz arkadaşlar. Başım şişti. Bu arada arkadaşlar, evet, tahmin ettiğiniz gibi
You think they saw us? They saw us all right, and they're not coming back.
Looked like it was heading to the mall across town.
zombiler falan değişik.
Ben
Arm up. I don't have a good
Zombiler değişik derken
Molotov.
feeling about this.
yani Foot Clan'ını herkes biliyordur. Teenage Mutant Ninja Turtles'tan. Bir saniye Arda, ben şeyi ayarlamak istiyorum. Veya kalsın mı ses böyle? Sanki biraz yüksek gibi. Ses. Pardon. Seçenekler, ses. Oyun sesi. Sanki böyle daha iyi. Bu da yeni fener bir modu indirdim. Bakın fenerim radyoaktif gibi gözüküyor. İniyor muyuz bari?
İnelim bence.
Şimdi bir saniye. Arda burada gördüğünüz gibi. Feneri yakıyorum. Arda burası. Aç. Voba.
Birbirimize vurmamaya çalışalım da canı da gidiyor öyle.
Arkadan geliyorlar.
Boomer kusmuğu al diyor, alayım.
Gel gel gel. Burada bir yer buldum. Çatıda adam var la.
Ben boomer kusmuğunu açacağım.
Ya <laughs> yanlışlıkla vurdum. Oo, televizyonu kırdım. Ha bu arada bakın, Teenage Mutant Ninja Turtles diyorum. Tek kollu diye geçiyor. Ha, zombinin birisi. Ya evet, ağrı kesici aldım.
Ben yolumu kaybettim yalnız ha. Yalnız biz çok gerideyiz.
Siz çatıdan geleceksiniz. Zaten sizsiz geçemiyoruz bu bölümü. Neredesiniz siz?
Karşındayım.
Ha tamam. Oh. Oh Joker. Ha işte şu. Bu Hunter. Üstünüze atlıyor arkadaşlar. Avlıyor sizi bildiğiniz. <clears throat> Yani adının hakkını veriyor diyebiliriz. Vur vur vur. Öldür öldür öldür.
Tabanca mı alsaydım?
Oo, kelle kelle koparıyorum. Ah. Çok çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Buradan aşağı düş.
Burada Jockey bir gelse.
Aynen Joker arkadaşlar sürüyor tahmin edeceğiniz üzere adından da.
Burada yangın var, zombiler. Çekilin.
Yalnız burada beni sıkıştırdılar. Ben neredeyim?
Bir.
Allah kapıyor birisi. Açıyorum ben kapıyı.
Ben olabilirim. Açayım diye.
Gelin bakalım.
Allah.
Oo! Değişik değişik hareketler deniyorum şu an.
Ben tabanca alsaydım keşke.
Gir. Gir gir gir. İyi ki aşağı düşmedim ha.
Yakına gelince çok sarılıyor. Oo.
Bu ne? Bu boomer şurubu muydu?
Boomer kusmu.
Aynen. Bunu attığımız zaman arkadaşlar zombiler ona gidiyor değil mi?
Evet. Ha, oradan
Ya burada boomer kısmı var.
aldım ben boomer kusmunu. Biz geldiğimiz yerden geri mi geldik? Bana mı öyle geliyor?
Sanırım sana öyle gelmiyor, öyle yaptık.
Boomer var.
Ama şurada boomer var. Bir saniye dikkatli olun. Aa kustu.
Bana da kustu.
Abi şimdi bu boomer kusunca arkadaşlar tüm zombiler üstünüze geliyor ve hiçbir şey göremiyorsunuz aynı bu şekilde.
Bir de yolumuzu bulabilseydik.
Yo şu an doğru gidiyoruz. Gelin abi.
Yalnız harbi doğru gidiyoruz.
Aa Charger.
Vur vur öldür. Heh.
Gelin abi.
Bir saniye, burada ne var? Burada adrenalin var, isteyen alsın.
Yok ya, bende ağrı kesici var.
Everybody get in the elevator.
Ah.
Ben öyle durumlarda ağrı kesiciyi basıp adrenalin alıyorum.
Sağ tıkla şöyle zombileri itebiliyoruz. Böyle Hunter ve Jockey bunlar çok işe yarıyor.
Aşağı indiğimizde ben boomer kusmunu atacağım, gidiyoruz sonra.
Settle down, son. You're gonna be okay. What's your name?
Boomer kusmu sende de var mı?
Evet.
Tamam. İşte bu elindeki boomer kusmu arkadaşlar.
You're good out there, Rochelle.
<coughs>
Burada silah mı alıyorduk? Ben bu haritayı oynamıştım.
All right, we're all friends now.
Açmak için kapıları zorlayarak aç.
Bayağı zorlandım. Aha.
Attım boomer kısmını, ateşe attım, ölsünler.
Bir silah aldım arkadaşlar. Hadi abi gidelim o zaman biz.
Adrenalin de bastım kendime.
Ben bari baltamı alayım ya. Baltayı sevdim ben. Ah, yanıyorum.
Sen bana sor.
Nereden gidecektik lan? Ben yolu kaybettim herhalde.
Gel gel.
Ha tamam. Buldum. Burada bir şey var mı? Aa, pipe bomb.
Alarmlı bomba atıyorum. Hoppa. Yalnız gideceğimiz yere mi at?
Aa, Arda herhalde Hunter var, dikkat et.
Oh, excuse me.
O pipe bomb'un görevi de arkadaşlar zombileri topluyor, sonra patlatıyor.
Get around this fight.
Gerçekten güzel bir bomba, bulursanız kullanın bayağı.
Gelin gelin, bitiyor.
Aynı anda bitiriyoruz.
Hayır ölemem. Koş. Gelin. Ben koruyorum.
Öldürdüm. Gelin abi, sığınağa girin.
Güzel gel. Kapıyı da kapattım. Tamam.
İlk bölümü başarıyla geçtik. Genel en fazla enfekte öldüren Arda'ymış. 88 tane öldürmüş. En az da ben 43. Yakında 3 sırayla en çok öldürme Arda 67. Ben 38.
Ben yakında bir silahını seviyorum.
Ben de seviyorum da öldürememişim nedense. En fazla özel enfekte yani şu Smoker, Boomer, Cadı falan Jockey Arda 2 tane öldürmüş. Ben bir tane, Elis 2 tane öldürmüş. Zaten böyle bunları göstermişti. Evet. İkinci şu an parttayız.
There's a gun store on the way to the mall.
Ben yalnız elimdeki silahı değiştirmek istiyorum.
What do you say we pay it a visit?
Değiştiremez miyim?
Ben pompalı alacağım. Nasıl olsa baltam var.
Aynen, ben de pompa aldım.
Pompalının...
Kesin abi şu kapıyı.
Durun, açmayın önce. Önce bir medkitlerimizi basalım. Sonra burada da medkit var ya.
Aynen, ben bir medkit basayım. Arkadaşınıza veya kendinize medkit basabiliyorsunuz arkadaşlar burada.
That's what I'm talking about.
Hadi açıyorum.
Let's go find that mall.
Rochelle ne yapıyorsun? Beni taradı.
Abi şey, zombi koşuyor.
Benzin aldım. Yakarız. Atmak zorundayım yalnız.
Kesiyorum şu an.
Dikkat.
Şu an bayağı bir indirdim.
Silah kullanmayı özlemişim ya.
Sanki kasıyor mu ne? Aa.
Girin.
Aa arkanızda. Ha, tamam.
Girin siz. Ben koruyorum.
Bir an Charger sandım var ya. Burada boomer şeyi kusmu vardı. Bende boomer kusmu vardı zaten. Aa, cadı sesi mi? Cadı sesi abi. Cadıya dikkat edin.
Cadı var demeyin.
Dur dur, aşağı atacağız bunu. Gel.
At aşağı sonra vuralım onu. <gasps> Cadı sesi gerçek. Cadıyı kimse çıldırtmadı değil mi?
Bilemeyeceğim valla.
Tek atıyor çünkü. Çıldırınca. O kusmun onu atarsan belki bir işe yarar. Ama öyle de biliriz.
Abi cadı burada gibi bildiğin.
Cadıya bakmayın. Cadıya bakınca bitiyor her şey. Ölüyorsunuz direkt. Öldürüyor yani.
Aa Hunter. Hunter. Öldürdü.
Cadı orada herhalde. Bakmayın. Bakmayın.
Aa cadı burada. Cadı burada, gel gel gel.
Nerede?
Ah beni sürüyor. İşte bu. Bu jokeydi arkadaşlar.
Kurtardım da cadı orada değil mi?
Arda.
Bakma bak.
Gel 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 gel. Gel abi, bakma cadıya.
Bak. Bakmayınca sorun çıkmıyor.
Bu ne? Ha.
Onu atıp patlatırsak yanıyor her yer.
Yok bir an göremedim o yüzden. Bu bomba atar vay. Bak.
Bir saniye. Ben içeri bir pipe bomb atmak istiyorum.
Ben bomba atar deşiyorum. Aa Molotov.
Oo, medkit yeri. Sağlık yeri. Burada mermi de var. Güzel.
Nerede lan?
Yeni silahlar, yeni pompalılar çok güzel bura gel.
Oo. <clears throat> AK-47 var.
Ama ben pompalımı sevdim ya.
Kendime medkit basmak istiyorum. Charger mı geliyor lan?
Öldürdüm.
All good now.
Allah, yanlış şeyi aldım.
Oo, girdiler buraya.
Durun ya, ben pipe.
Ay tank. Tank tank tank. Geri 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 geri.
Geri gelin.
Ben attım molotofu, siz geri kaçın abi. Geri kaçın.
Öldü.
Durun abi, tank bir çekilsin de oradan.
Durun bir saniye, orada bir şey var. Boomer kusmuymuş.
Tamam gelin abi.
Ammo here.
Evet, mermimi de aldım.
Yalnız şuradan kimse ağrı kesici almadı.
Ammo here.
Herkesin var herhalde.
Şu an kestim burayı. Orada
Incoming!
devamım var sanırım. Aa Arda.
Ben oraya boomer kusmu attım, boşuna vurma onları. Oyalansın. Allah jokey.
Nerede?
Beni sürüyor şu an, yukarı katı çıkardı. Aha.
Kurtardım. Son var ya, o tek mermi tutmasaydı.
Ben kendime medkit basacağım. Smoker.
Smoker nerede?
Aha, beni çekerken vurdum kafasını.
Ben nereden geleceğimiz, ha tamam buradan.
Yukarı çıkın. Bende molotof var.
Tamam.
Crowbar.
Ben yanıcı cephane alıyorum. Kuruyorum hatta, buraya gelin.
Pipe bomb var burada ama.
Adrenaline shot here.
Sende yer var mı?
Aldım pipe bomb.
Yanıcı cephane alın.
Ah.
Sen yanıcı cephane aldın mı?
Hayır ama şey aldım. Molotov mu alayım, pipe bomb? Neyse molotov aldım ya, daha çok işimize yarayacak. Sen kursana bir yanlış cephaneyi.
Ben aşağıya kurdum.
Ben bir gidip alayım o zaman.
Tamam. Bir seni bekliyoruz burada.
Bu salak bana ateş ediyor bot.
Let's burn some shit.
Ah! Charger! Kestim. 24 tane yanıcı mermim kaldı.
I think that gun store's just up ahead.
Benim 8 tane pompalı kullandığım için. Baltayla saldırıyorum. Zor bir durum olmadığı sürece.
Şey, neyse baltayla saldırayım da şu yanıcı gaz kalsın ya, işimize
Oo,
Candy store for adults.
yarayacak.
buraya hatırladım. M4A1 alacağım ben.
Be allowed to own a gun.
Ama yanıcı gidecek bunu alınca.
Weapons.
Ne yapacağız?
De ben bunu alacağım. Bak burada nişangah da var. Burada yanıcı şeyler de var diye biliyorum ben. Bakayım. Yokmuş ama medkit var.
Ammo here.
M4A1 iyi hoş da neyse.
First aid.
Ben pompalı seviyorum. Bir vurdum öldürüyor. Hazır mıyız?
Silah dükkanı sahibiyle konuş diyor.
Nişangah aldın mı?
Nişangah nerede?
Burada bak. Şurada.
Ha.
Nasıl alınıyor? Bastım.
Well, man, I'll get you your drink, but you better help us.
Ha şu. Tamam.
Gelin yukarı çıkalım.
Lazermiş direkt bu bak. Arkadaşlar da rahatlıyorsun. Ha.
Daha iyi nişan almanı sağlıyor herhalde.
Aynen. Sen burada adam var mı? Yok. <clears throat> Şurada mağazanın kapısını aç diyor da görev.
Mağazanın kapısını açtığımız anda zombi sürüsü gelecek.
Dur o zaman. Bir saniye.
Molotofları hazırda tutalım da. Arkadan geliyor bu arada.
This ain't gonna be good.
Attım. Geri çekilin.
Tamam. Sıkıntı değil, bu dalgayı atlatırız.
Kolayı kim taşısın? Ben taşıyayım, sen beni koru.
Neredesin?
Kolaları taşıyorum ben.
Aynen.
Yürüyün yürüyün.
Tam da kolayı niye taşıyoruz?
Kolayla patlatacağız Allah.
Mentos. Kola Mentos mu yapacağız?
Reloading.
Yalnız
Aa dur, fener açayım, unuttum feneri. Aa! Arkamdaymış.
ben sağ tıkla engellemeye çalışıyorum ama siz şurayı bir temizlesenize.
Ben şu an mermi buldum bir yerden.
Ya ben bırak bombayı işte kolayı bırakayım, şunları kurtarayım. Heh. Gelin.
Tamamdır.
Koşuyorum. Yetişemiyorlar. Gelin gelin, ben yürüyorum. İlerliyorum ben.
Attım molotofu zaten.
Asıl zombi sürüsü yalnız buradan geliyormuş.
Sen neredesin?
Ölün. Ölün.
Şu an kurtarıyorum sanırım seni. Aldım kolayı ben.
Ben kendime medkit basacağım. Canım 57.
Gelin abi, kola bende.
Niye alarm öttük ki şimdi? Ötmeseydik keşke.
Abi kolayı verdik ya evin içine. Dalga geçiyor herhalde. Oo, patlattık.
Asıl zombi sürüsü şimdi mi geliyor acaba?
Of. Geliyorlar lan.
Bu defa feci geldiler yalnız.
Aa, Hunter. Ah, üstüme atlamıştı tamam.
Reloading.
Nereye gideceğiz şimdi?
Siz yanlış yönden dolan... Yo, gelin. Buradan da gelebilirsiniz. Şimdi buradan ileri gideceğiz. Sonra orada evin içine gireceğiz de fazla ses çıkarmasak.
With me. Just up ahead.
Ben çıkardım vallahi.
Ben direkt ilerleyeceğim.
Reloading.
Arabalara ateş etmemeye çalış. Alarm çalışırsa biter.
Of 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 of, şu zombilere bak.
Reloading.
Boomer. Tamam, patlattım.
Those guys wearing those suits.
Sığınak burada, gelin.
Charger sesi duydum ben.
Well, we made it.
Öldü herhalde.
There's still somebody.
Durun şu medkit de alayım.
Bir saniye, ben de kendime bir medkit basmak istiyorum.
Give me a...
Şu salaklara bir medkit mi bassak?
Oh, hell yeah.
Kendilerini hiç basmıyorlar.
Kendilerine basabiliyorlar herhalde ya. Ama canları hemen böyle %60'da iken basıyorlar.
Ha. Artı şimdi bu videoyu burada bitirelim o zaman.
Bir dahaki bölümde de iki tane oynarız.
Aynen 2-2 gideriz. En sonunda senaryo modunu bitirip oyunu bitiririz yani.
Aynen.
Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.